Yeni bir videodan, yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Oyun içerisinde an itibariyle binek eventi var arkadaşlar. Ben bu evente e, ilk bir parti kayıt dışı katılmıştım. İkinci parti yine böyle ekrana belirdi event e, yazısı. Oradan katıl butonuna bastım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi repairing dedi. Şu anda bizi map'e ışınlıyor. Bir ışınlasın, orada da ufak ufak sizlere bilgi vererek eventimizi ilk üçe girecek şekilde tamamlarız diye umut ediyorum. Hocamlar an itibariyle map'imize giriş sağladık. Hızlısından hemen bineğimizi buraya sürükleyip bırakıyorsunuz arkadaşlar. Aynen, herkes aynı dakikada geldi. Bineğimize binelim. Alt kısımda gördüğünüz gibi skill'lerimiz var. Birincisi şu blink olan atlama skill'i arkadaşlar. Sizleri daha ileri fırlatıyor. Ayrıyeten burada işte diğer oyuncuları yavaşlatmanız için bazı skill'ler falan var. Onlara vuruyorsunuz bu skill'leri. Tepeden yeşil yeşil toplar falan yağdırıyorsunuz. Başladı abi, çok güzel. Hemen hızlısından atlama becerimi kullandım. Buradaki soru işaretlerini bu arada takip etmek de bayağı önemli. Çünkü bu soru işaretlerine geldiğiniz senaryoda alt taraftaki skill'lerden veriyor arkadaşlar size bak. Bu sefer dispet verdi. Bu dispet de sekizdeymiş. Direkt vuralım abi, neyse artık. Şöyle vuralım bir tanesine. Vurduk mu? Vurduk. Gördüğünüz gibi skill'ler sıfıra düştü. Bunlar sürekli olarak spawn oluyor. Atlamayı galiba bazı arkadaşlarımız bilmiyorlar. Bak bu, bu skill geldi abi. Bu skill de sanırım e, hızlandırma skill'idir diye tahmin ediyorum. Rush skill arkadaşlar. Bayağı hızlandık gördüğünüz gibi. Şu anda da yedinci sıradayız. İnşallah ilk üçe girebiliriz. İlk üçte de güzel ödüller veriliyor diye biliyorum. Şöyle atlama skilliyle hemen <laughs> birinciliğe koptum. Abi dondurma attı ya. Biz de onları atalım. Vur şunlara, vur vur vur. Vur, bir iki tanesine vurdum ben de. Ya bayağı eğlenceli arkadaşlar, aslında güzel yapılmış. Hani savaşın dışında böyle binek yarışları oluyor olması da insanı ister istemez tabii ki sevindiriyor. Atlama becerilerimizi de kullanıyoruz. Yani birçok arkadaşımız sanırım haberim yok, bilmiyor mu? Biraz geç kullanıyorlar. Şu sekizi gene kullanalım abi. Basalım. Soru işaretlerinden ver abi skillimizi. Ne geldi? Bu yedinci skill bana bu arada öbür şeyde gelmemişti. Şunu da basalım abi, bir dakika lan. Bas bas, yediyi bas, hangisine basacaksak. Lan çık şuradan. Yine bir yedinci skillimiz var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Geri mi attı abi bizi? Yo, ilerideyiz. Dördüncüyüz şu an. Bir an geri attı zannettim. Yine kullanalım şu yedinci skillimizi.
Aha. Bu yedi de bayağı iyiymiş ya. Güzel güzel. Bayağı güzel gidiyoruz şu an arkadaşlar. Hemen üçüncü skillimizi kullanalım abi. Rush skillimizi kullanalım. Seri seri yapıştıralım. Sola dönmemiz gerekiyormuş. Yapıştır abi. Bugün iyiyiz ya. Vallahi üçüncüyüz. Çok güzel. Bir yavaşlama attılar bize. Atmaz <laughs> olasıcalar. Abi gidelim, koş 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 koş. Bak dondurma attılar. Birinciyiz ya. Affetmiyorum ama abi. Full basıyorum. Gerçekten bugün videonun şerefine midir bilinmez. Bayağı hızlı gidiyoruz da sürekli bize yavaşlama vuruyor ya. ya. Konuşamadım. Nereye döneceğiz abi? Dön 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 dön. Yapıştır abi, yapıştır. <laughs> Ulan birinci olacakmışız bir de ya. İlk üçe girelim yeter, ben çok fazlasında gözüm yok gerçekten. Hadi oğlum. Biraz da el alışkanlığı oldu arkadaşlar. Yani bir parti girdiğim içindir muhtemelen. Peşimizde bir arkadaşımız var. Diğerleri sanırım bayağı uzağımızdalar. Atlama geldikçe basacağım. Bak buzlama attı. Son dakika bastık. Çok bir etkisi olmadı. Tam zamanında basmışım Allah'tan atlamayı. Çok güzel gidiyorum. Bu arada bu portallar falan geliyor yol üstünde. Ben o portallara bu arada girmiyorum arkadaşlar. Girmek gerekiyor mu yoksa ne kadar etkisi oluyor? Bilenler onu da yazarsa güzel olabilir aslına bakarsanız. Ulan bayağı heyecanlı gidiyor.
Oğlum sakin ol lan.
Burada da boss var arkadaşlar. Boss'a dikkat etmek lazım. Donduruyor. Ve şu an olduğu gibi. Oğlum atlamayı kullandı adamlar, uçuyorlar. İşte bu boss'un olduğu yerde atlamayı basacaksın abi. Direkt devam edeceksin aslında. Bak şimdi portala geldik. Bu portala ben girmiyorum abi genelde. Acaba girmek gerekiyor mu? Girmek gerekiyor mu? Öne atıyor mu bize? O da önemli. Şu an hala birinciyim. Reis arkamızda. Oğlum portaldakiler ileri gitti ya.
Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Abi portala girmek lazımmış ya. Evet, portal önemliymiş arkadaşlar. Kesinlikle girin. Bak arkamdaki adam direkt beşinci oldu. Şey önümüze geçti. Bizi beşinciliğe attı. Portala girilmek gerekiyormuş arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oldu ya. Vallahi çok kötü oldu. Portala girenler direkt önümüze geçti. Yanlış yaptı gerçekten. Bir de yavaşlamayı da yedik. Çok güzel. Gel abi gel. Sen de ye bizden yavaşlamayı. Madem seviyorsun bu yavaşlamayı. Sana da atalım. Sen de ye abi yavaşlamayı. Sen takıl burada biraz. Oğlum yanlış mı gidiyoruz lan?
Burada da bir labirent var arkadaşlar. Bu labirentte de gerçekten hani sonu nasıl bulunuyor bilmiyorum. Bir şekil. Aha bug olduk ya. Allah kahretsin ya. Abi şanssızlığın böylesi ya. Nasıl çıkacağız biz buradan?
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Ya buradan neyi anlıyoruz? Biraz labirentte demek ki atlama skillini kullanmamamız lazım arkadaşlar. Yani bilmediğimiz için biz dedik öne atar mantalitesinde. Orada bug'a girdik abi. Yapacak bir şey yok. Kısmetimiz değilmiş. Güzel bire gidiyorduk bu arada. Bir anda beşinciliğe düştük birinciden. Sonra zaten olanlar oldu. Ama sizler de bunu görmüş oldunuz. Kesinlikle abi o portala girin. Portala giren dört kişi direkt önümüze geçti. Sağlık olsun, en azından öğrenmiş olduk. Arkadaşlar ben kayıt dışı biraz e, sağdan soldan edindiğim bilgilerle ilk üçe verilen ödülü buldum. Royal Cast yani şu anda ekranda gördüğünüz ödülü veriyorlarmış. Bu ödül de pazarda şu an en uygun yirmi beş buçuk emlere falan satılıyor. Yani bir emin on iki buçuk T L olduğunu varsayarsak üç yüz T L gibi bir rakam arkadaşlar. İlk üçe verilen ödül bence fena değil, bayağı da iyi bence. Çünkü giriyorsunuz abi günde sanırım belirli günlerde diye varsayıyorum. Çünkü bugün ikinci kez şansımı denedim ben. Aslında güzel de gidiyorduk. Birinci olma ihtimalimiz de bayağı yüksekti. Sadece orada portala girmedik. Sonunda tabi hesabımız bug'a girdi. Orada bir takılma yaşadık. Onun dışında hani kesinlikle hani o tünelde, labirentte atlamayı kullanmayacaksınız. Portalda gireceksiniz. Ben bir sonraki serüvenimde eğer event'e denk gelirsem daha doğrusu bu şekilde bir yol izleyerek inşallah ilk üçe girmeyi hedefleyeceğim, planlayacağım. Ödül de bence bayağı iyi. Çok güzel bir piyasası da var. Anlık bulmuş olduğum nadir itemler dolayısıyla dört tane şöyle Rogi Heavy Plate aldım arkadaşlar. Bunlar artı altı, bunları beraber yediye deneyeceğiz. Bunları da iki M yüz K'dan bulduğum için alma gereksinimi hissettim. Bu dört tane içerisinden bir tane bile artı yedi alsak parasını çıkarıyor. Yani oranlar çok düşük değil gibi düşünerekten bunları pazardan çekmek istedim. İnşallah temennim tabii ki buradan iki tane artı yedi elde etmek. Bakalım ilkini vuralım bakalım. Ya Allah ya Bismillah, haydi oğlum. Tüh be. Vallahi kötü oldu bu yakarak başlamış olmamız. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Hemen bir kanal değiştirelim. Abi bu sefer doğru on sekize geçtim. Hadi be Demircim. Ulan normalde tek atıyorduk. Haydi. Oğlum ne oluyor ya?
Bizi bitirdin be.
Şöyle sonuncusunu da atalım. Hadi oğlum be. Bu bari geçsin, paramızı çıkaralım. Adamsın lan, iyi bari iyi. Paramızı çıkardık. sekizde basacağım abi. Bundan sonra sekizde basacağım. Ya iki tane gelse keşke kâr edecektik. Neyse konuşamadım. En azından paramızı çıkardık arkadaşlar. dokuz yedi yüz falan ediyor işte. dokuz yedi yüz on falan vermiştik biz de.